Merhaba arkadaşlar, Uzaktan Eğitim İlkokul kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz matematik. Konumuz çıkarma işlemi problemleri. Çıkarma işlemi problemlerine giriş yapmadan önce size söylemek istediğim, daha doğrusu hatırlatmak istediğim iki tane kural var. Birincisi problemin ne olduğu, ikincisi hangi işlemi yapmamın gerektiği. Birinci kuralımı söylüyorum. Cevabını bulabilmemiz için işlem yapmamızı gerektiren her soruya problem diyoruz. Problem neymiş arkadaşlar? Cevabını bulabilmemiz için işlem yapmamızı gerektiren her soru. Cevabını bulabilmemiz için işlem yapmamızı gerektiren her soruya problem diyoruz arkadaşlar. Peki biz problemlerle karşılaştığımızda toplama işlemi mi çıkarma işlemi mi yapacağımızı nereden anlayacağız? Problemde hangi işlemi kullanmalıyız? Eğer bize söylenen problemde söylenen sayılar artıyorsa toplama işlemini kullanmalıyız. Azalıyorsa çıkarma işlemini kullanmalıyız. Ve bugünkü konumuz çıkarma işlemi problemleri. Şimdi sizin için hazırlamış olduğum 3 soruyu hep beraber dikkatlice cevaplayalım. Bakkaldan 15 tane yumurta aldım. 4 tanesi yere düştü. Geriye kaç yumurta kaldı? En başta bakkaldan aldığım yumurta sayısı kaçtı arkadaşlar? 15. Kaç tanesi yere düştü? 4. Peki yumurtalarım azaldı mı arttı mı? Azaldı. Azaldıysa hangi işlemi kullanıyorum? Evet, çıkarma işlemini kullanıyorum. 15 eksi 4 eşittir. 15'ten geriye doğru kaç tane saymam gerekiyor arkadaşlar? 4. Hep beraber sayalım. 14, 13, 12, 11. Evet, geriye 11 yumurtam kaldı. Ayşe 16 tane cevizin 7 tanesini kırdı. Geriye kaç ceviz kaldı? Arkadaşlar Ayşe'nin en başta kaç tane cevizi vardı? 16. Kaçını kırdı? 7'sini. Peki Ayşe'nin cevizleri arttı mı azaldı mı? Evet, azaldı. O zaman bu işlemi beraber söyleyelim mi?
16 eksi 7 eşittir. Bu işlemi yapabilmek için parmaklarımla kaç yapmam gerekiyor arkadaşlar? 7. 7 yapalım hep beraber parmaklarımızla. Sizi bekliyorum, evet. 7 yapalım. Kaçtan geriye saymamız gerekiyor? 16'dan. Hep beraber sayalım. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. Evet, geriye 9 ceviz kaldı. Evet arkadaşlar, yeni bir soruyla devam ediyoruz. Hikaye kitabım 18 sayfadır. 9 sayfasını okudum. Geriye okunmamış kaç sayfa kalmıştır? Öncelikle 18 sayfalık kitabın 9 sayfasını okuduğumda sayfalarım arttı mı, azaldı mı arkadaşlar? Evet, azaldı. Peki işlemimizi beraber yazalım. 18 eksi 9 eşittir. Parmaklarımla 9 yapıyorum ve 18'den geriye doğru sayıyorum. Hep beraber sayalım. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. Geriye 9 sayfa kaldı. Evet arkadaşlar, örnek sorularımız bitti. Size verdiğim derslere geçmeden önce küçük bir bilgi vermek istiyorum size. Karşımıza çıkan bir problemde bize verilen elemanlar veya sayılar artıyorsa toplama işlemi yapmalıyım. Eğer bize verilen sayılar veya elemanlar azalıyorsa çıkarma işlemi yapmalıyım. Sizin dikkat etmeniz gereken en önemli nokta bu. Problemde bana verilen elemanlar artıyor mu, azalıyor mu? Artıyorsa toplama işlemi yaparım. Azalıyorsa çıkarma işlemi yaparım. En önemli noktamız bu. Bunu unutmamanızı rica ediyorum arkadaşlar. Ve şimdi sizlere bir işlem vereceğim. Bu işlemle alakalı bir problem kurup bunu bana göndermenizi istiyorum. Probleminizi kurun, aynı zamanda çözün. Çözümüyle beraber fotoğrafını bana göndermenizi istiyorum. İşlemlerimi söylüyorum. İki işlem vermek istiyorum. İki işlem. Birinci işlemimi söylüyorum. 16 eksi 5 eşittir 11.
16 eksi 5 eşittir 11. Bu işlemle ilgili bir problem yazıp, bir problem kurup bu problemin çözümüyle beraber bana resmini göndermenizi istiyorum. İkinci işlemimi de söylüyorum. 18 eksi 4 eşittir 14. Bu işlemle de ilgili 18 eksi 4 eşittir 14 işlemiyle ilgili de bir problem kurup çözümüyle beraber bana göndermenizi istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.